Dikkat et kendine. Zaten bir o yaşıyor. O da yaşayamayacağı belli yani.
Hayvan bitkin olmuş ya. Yazık ya. Git Ahmet abi. Bak bakalım öteden sağlam başka var mı?
Dur gülüm dur. Yok abi başka yok. Ver elini bana.
Sen kapıyı tutsana, bir şey düştü.
Ver elini bana.
Ay, gözünü falan şey yapmışlar ya. Ekmek atmışlar buraya ama bir indirip de alalım dememişler.
Yazık ya, açtınız bari kapatsaydınız içini.
Evet. Hayvanın gözleri falan.
Şurada kurtlar var. Kurtlanmış herhalde içi.
Veterinere.